Isırganlar öyle güzel gevrek ki. Şöyle boyu yeşillik olan yerlerden harika. Nisan ayının sonuna doğru harika. Elimi dağılıyor. Isırgan elini yaktığında şu labada var ya, evelik derdik bizim orada. Şununla parmağını falan ısırganın dağladığı yeri ovabilirsin. Bu geçiriyor. Ama bırak yansın, daha sağlıklı. Arada o kadar güzel şeyler var ki yapışkan otu, yoğurt otu gördüğünüz gibi çok narin. Boyu şöyle uzar, çok uzar boyu. Fakat şimdi körpe daha. Şunlardan da alıp ısırganın içerisine karıştırıp pişirip yemek istiyorum. Yapışıyor gördüğünüz gibi, hem elinize yapışıyor hem kendi kendisine şöyle tutunur, yapışır yapışkan otu. Köküyle beraber yaban hindibanın löwenzahn almak istiyorum. Şu kökü çok faydalı. Alıp kurutabilirsiniz. Buzluğunuza koyup çayını yapıp içebilirsiniz. Robottan geçirtip salatalara katabilirsiniz. Kurutup çayını içebilirsiniz. Ben kuruttum. Sürekli çayını içiyorum günlük. Kanser dostudur ve karaciğer yağlanmasına da engel olur. Toplamış olduğum ısırganları şimdi önce yapmış olduğum sirkeli suyun içerisinde önce yıkadım, sonra sirkeli suda tekrar yıkadım, beklettim. Fazla bekletmeyin çünkü renginden anlarsınız, vitaminli olduğu gibi bırakıyor. Evet, yaban hindibalarını çiçek koparttığımda o kadar güzel açmıştı ki biraz sonra hemen zaten soluyor. Bu çiçekleri bu şekilde kurutamıyorsunuz. Hani pamukçuk gibi oluyordu, uçuşuyor ya, bu çiçekleri kurutmaya bıraktığınızda o hale geliyor. Bunun için biraz bir kaya tuzu koyun ve içerisine kuruttuktan sonra, yıkayıp kuruttuktan sonra robottan geçirin bunları bir güzel. Ve daha sonra salatalarda, yemeklerde kullanın. Çayını yapıp içebilirsiniz. Ben de bayağı var. Şu kökü, bir tanesinin kökünü kopartabildim. Köklerinden alıp bunları da robottan geçirtip yine salatalarınızda, yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Bolca doğramış olduğum soğanımı gördüğünüz gibi sıvı yağın içerisinde kavuruyorum ve içerisine biber ve domates salçası da ilave edip şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerine hiç doğramadan hazırlamış olduğum ısırganları ve yaban hindibanı elinizle birkaç parçaya bölebilirsiniz. Vitamini gitmesini istiyorum. Hiç doğramıyorum. Üzerine koyduktan sonra biraz da yapışkan otu, yoğurt otunu ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Çünkü hepsi birden sığmıyor. Biraz bekliyorum. Isırganlar söndükten sonra kalanını da üzerine ilave edip kapağını kapattıktan sonra biraz kaya tuzu ve pul biberi, karabiber ilave ediyorum. Ve arkasından daha önce patates için hazırlamış olduğum tahinli, yoğurtlu, sarımsaklı, baharatlı sosumu tabağın içerisine alıp üzerine gördüğünüz gibi pişirmiş olduğum yaban hindiba, ısırgan ve yoğurt otunu sosun üzerine koyduktan sonra nefis bir yemek oluyor.